Aynı zamanda kendi şeytanımızı zincire biz vurmuş olacağız. Ramazan'ı değerlendirmeye niyet etmek iman alametidir. Mesela her birimiz daha önce yaptıklarımıza ilaveten ben bu Ramazan şunu da ekleyeceğim diyerek böyle Ramazan'ı iyi değerlendirmeye niyet etmesi güzel bir davranıştır. Bu sene hiç teravih kaçırmayacağım. Bu sene bütün teravihlerimi hatimle kılınan camide kılacağım. Kendi bünyemizin doğrultusunda bir hedef belirlemek buna niyetlenmek. Her sene Ramazan'da bir hatim okuyordum. Bu sene okuduğum hatimle beraber her gün bir cüz de Kur'an'ı anlamaya yönelik mealini okuyacağım. Kur'an ile ilgili bir takım kavramları öğrenmek için tefsir okuyacağım. Bakın bir hedef belirliyorum. Bunları yapmakla beraber bir değil iki hatim okuyacağım. Mutlaka ve mutlaka 5 vakit namazımı camide kılacağım. Bakın bir hedef belirledim. Cenab-ı Allah böyle niyetlenen kimselerin niyetlerine mutlaka karşılık verecek. Böyle niyetlendiği zaman zaten niyeti sebebiyle de bir ecir ve mükafat elde etmiş oluyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yine bize müjde veriyor. Her iftar vaktinde Allah'ın cehennemden azat ettiği nice kulları var. İftar vaktinde Cenab-ı Allah'ın cehennemden kurtardığı, azat ettiği kullar. Oruçlunun iki sevinç anı vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi. Birisi iftar ettiği vakit, diğeri de bağışlanmış olarak Rabbine kavuştuğu vakitte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şu ikaz ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikaz hadisiyle, sözleriyle ezan-ı Muhammed'i okuyor, sohbetini tamamlıyor. Peygamberimiz aynı zamanda bizi şöyle uyarır. Burnu yerde sürtünsün, yazıklar olsun der. Peygamberimizin böyle ikazda bulunduğu sert cümlesi nadirattandır. Ama üç sınıf insan sayar. Bir tanesi, benim adımı duyduğu halde bana salatü selam getirmeyip de cimrilik eden kimse sana yazıklar olsun. Burnun yerde sürtünsün. İkincisi, mübarek Ramazan ayına erişip de Ramazan'ın rahmetinden nasiplenemeyen kimse sana da yazıklar olsun. Adeta sağanak gibi yağmur yağıyor, rahmet yağıyor da sen o yağmurda şemsiye tutmuşsun da bir damla rahmetten nasiplenememişsin. Yazıklar olsun sana diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir diğeri de yaşlı anne babasına bakarak cenneti kazanma imkanı varken bu fırsatı değerlendiremeyen kimse sana da yazıklar olsun diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Aziz kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da günahlardan kurtuluş dediğimiz mübarek zaman dilimlerinin adımını attık ve kapısından giriş yaptık. Yüce Rabbim rahmet ayından bağışlanmış olarak bayrama erişebilmeyi her birimize nasip eylesin.
Amin.
Şimdiden tuttuğumuz, tutacağımız oruçlarımızı, kılacağımız namazlarımızı, yapacağımız hayır hasenatlarımızı, infaklarımızı Yüce Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Ramazan ayımız hayırlı mübarek olsun.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.